Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte teknikte dip veren dört tane hisseyi inceliyor, analiz ediyor olacağız. Bu dört hisseyi tabii ki çekerken sizlere öncelikli kısmımız videonun başında da gördüğünüz gibi teknik seviyelerde dip seviyelere gelmesi olacaktır. Fakat burada ikinci bir önemli nokta var ki o da ben mutlaka ne kadar sadece tekniğine bakmayı istesem dahi yine de temeline bakmak durumunda kalıyorum ister istemez. Çünkü aslında bunların haricinde çok daha dip veren, yani teknikte çok daha iyi seviyelere gelen, çok daha dip seviyelere gelen çok fazla kağıt var. Ama bunlar bırakın kağıdı hisse demeyi şirket bile değiller. Bu yüzden yine bir miktar temeline bakarak bu hisseleri seçmeye çalıştım. Yoksa tekrar ifade ettiğim gibi bunların haricinde daha dip seviyelerde olan, daha fazla düşüş sağlayan, sanki daha cazip seviyelerdeymiş gibi gözüken çok fazla şirket var ama dediğim gibi bunlar şirket kategorisine alamadığım, ister istemez beğenemediğimiz bazı şirketler de var. Bunları da aradan çıkarttım. Yine şunu ifade ediyorum, bazı hisseler vereceğim seviyelere henüz gelmediler. Sizlere erkenden vermek istiyorum ki videonun editlenmesi, yüklenmesi, sizin videoyu görüp izlemeniz arasında bir zaman kaybı olacaktır. Ben erken çekersem bu zaman ya kafa kafaya gelir ya siz biraz erkenden görmüş olursunuz ve analizlerinizi, yorumlarınızı kendiniz yaparsınız. Listenizi alıp uygun seviyelere gelmesini beklersiniz. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Hemen başlayalım. Şimdi ilk hissemiz Tüpraş'la başlıyoruz. Tüpraş'a baktığımızda öncelikle tepe seviyesinden beri, yani üç yüz altmış liralardan beri kaybettiği değer ortalama yüzde yirmi civarında ki endeks üzerinde bir düşüş kaybettiğini veya endeks üzerinde bir düşüş sağladığını görebiliyoruz. Şimdi burada Tüpraş için dip seviyeler olarak iki yüz seksen yedi buçuk liralar seviyesini belirliyoruz. Yani şurada gördüğünüz bu destek, zaten sağdan da bakabilirsiniz. iki yüz seksen yedi buçuklar seviyesi bizim için Tüpraş'ta dip seviyelerdir. Ha, şu anki iki yüz doksan beş liralardan bir kademe atılmaz mı? Evet, atılabilir ama iki yüz seksen yediyi beklemek bizim için daha avantajlı olacaktır. Yine ufak bir değerleme modeli gerçekleştirebiliriz isterseniz. altı aylık net karı çarpı iki yapıp senelik net karını buluyoruz. Böyle ödenmiş sermayesi yapıyoruz çok basit bir şekilde ve hisse başına seksen üç liralık bir karı, yani bu da ortalama yüzde on temettüden dağıtılırsa sekiz yüz liraları rahatlıkla görebileceğini görüyoruz Tüpraş için. Bu da bizim için hem temel olarak kuvvetli olduğunu hem de teknik olarak dip seviyelerde bulunduğunu bizlere göstermiş oluyor. Daha aşağıda bir kademe daha var. Yine bunu da sizlerle birlikte videonun içerisinde konuşmak istedim. Bakın burada gördüğümüz iki yüz yetmiş beş liralar seviyesi de bir başka destek olarak karşımıza çıkıyor ama ben onlarca destek yapıp bunların içerisinden bir tane seçin demek istemediğim için şu anda bizim için iki yüz seksen yedi buçuk desteği temel destek olarak karşımızda. Eğer bu seviyelere gelirse tekrar bir inceleme gerçekleştiririz. Belki bu seviyelere gelmesiyle dokuz aylıklarının çıkması yavaş yavaş eş zamanlı olabilirse dokuz aylıkları da inceleyip daha iyi bir yorum da yapabiliriz. Tabii ki Tüpraş'ta dokuz aylıkta da bu tarzda bir kar beklemiyoruz. Bunu söylememizde fayda var ama olağan karlılıkları inceleyip o zaman konjektüre göre bir analiz gerçekleştiririz. Hemen gelelim bir sonraki hissemize, Matrix. Şimdi Matrix bilgi dağıtıma baktığımız zaman çok hızlı hareket eden bir kağıt görüyoruz ve bu aslında bizi bir miktarda korkutuyor. Bakın Mart ayının başlarında yirmi lira olan kağıt tepede seksen liralara gidiyor, yani dört kat bir potansiyel veriyor. seksen liradan da şu an gördüğünüz otuz liralar seviyesine kadar düşüyor.
Çok hızlı hareket eden, riskli, konjektüre veya uzun vadeli yatırıma çok uygun olmayan bir hissedir. Fakat teknikte dip veren hisselerdeyiz ve aynı zamanda yine temeline baktığımız zaman diğerleri kadar kötü olmadığından bunu da buraya almak istedim. Çünkü dediğim gibi videomuzun başlığı teknikte dip olan hisseleri seçmektir. Ben yine ufak ufak temeline de baktım. Matriks'in temeline baktığımızda da öyle, en azından diğerleri kadar çok kötü bir senaryoyla karşılaşmıyoruz. Şöyle sizlerle birlikte inceleyebiliriz. Gelen bilançoları çok kötü değil. Satışlarında en azından zarara giden bir durum söz konusu değil. Esas faaliyet karı artıyor. Öz kaynakları büyüyor. Öz kaynak karlılığı birkaç bilançodur yukarı doğru hareket ediyor. Yani çok kötü bir konjektür içerisinde bulunmadığından Matriks'i burada almış oldum. Şimdi burada Matriks'te ilginç bir sıkıntı var. Nedir bu? Şimdi Matriks'te aşağıdan bir al sinyali geliyor yirmi iki Eylül'de. Ama hala hareketli ortalamasını yukarı yönde kıramıyor. Ve göreceli güç endeksi de güzel bir para girişiyle kendi hareketli ortalamasını yukarı kırarak net bir şekilde yukarı hareket edemiyor. Şimdi buradaki sorun şu olur. Eğer bu biraz daha sürerse, mesela Ekim başlarına kadar, Ekim ortalarına kadar sürerse bu sefer yükselemeyen bu şey, yükselemeyen bu hisse mutlaka aşağı yönlü gelecektir. Ve burada da karşımıza yirmi sekiz liralar desteği çıkıyor. Yani bir müddet daha yatayda ilerlerse ve yukarı yönlü bir hareket yapamazsa o zaman hareketi aşağı yönlü olacaktır. Ve bir sonraki desteği olan yirmi sekiz liralar desteğine geri çekilme sağlayabilecektir. O yüzden burada takibimizi iyi yapmalı. Yükseliş sinyallerini net olarak gördükten sonra, mesela bir tanesi gelmiş, ikinci ve üçüncü sinyalimizi gördükten sonra işlem yapmamız gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Hemen gelelim bir sonraki hissemize, Tire. Şimdi Tiremondi'ye baktığımız zaman öncelikle yine temelinde bir inceleme gerçekleştirelim. Tire'nin aslında düşüş sağlamasının veya yükselişinin net olarak devam edememesinin nedeni şurada gördüğünüz iki yüz on altı milyon T L'lik bilançodan sonra gelen altmış sekiz milyon T L'lik gelen bilançodur. Şimdi baktığımızda ortalama bir hesaplamayla iki yüz seksen beş çarpı ikiden ortalama beş yüz yetmiş milyon T L'lik bir net kar görüyoruz. Bunu iki yüz milyon T L'ye böldüğümüzde ve yine on değerlemeden hesapladığımızda yirmi sekiz otuz liraların mümkün olduğunu görüyoruz ama biz bunu tabii ki bilançolar bu tarzda gitmezse yirmi beş liralara kadar da geri çekebileceğiz. O yüzden yapabildiğimiz kadar Tire'yi aşağıdan almaya çalışacağız. Burada kağıt ve ambalaj sanayide bulunması bizim için evet artı ama pahalıdan almanın bir manası yok her zaman. O yüzden biz buradaki hedef seviyelerimiz olarak on yedi altmışları, on yedi yetmişleri belirledik. on yedi altmış, on yedi yetmişlere tekrar değmesi durumunda kademelenmekte fayda olduğunu gördüğümüz bir hissedir. Değerleme modeline göre de uygun. Fakat buradaki asıl noktamız dediğim gibi on yedi altmışlara gelmesi ki üzerindeki potansiyel yükselsin, risk azalsın. Bu iki nokta önemli. Üçüncü noktamız ise Tire'de asıl beklediğimiz şey iyi bir bilanço gelmesidir. İyi bir dokuz aylık, iyi bir on iki aylık Tire'yi kurtaracak olan gerçek hamledir. Eğer ki bilançosu özellikle de burada gördüğümüz altmış sekiz milyon ve altına düşerse o zaman Tire'yi on beş lira, on dört lira, belki de şurada gördüğümüz on üç elliler desteğine kadar da geri çekildiğini görebiliyor olacağız. Bu yüzden dokuz aylığı çok önemli. Eğer isterseniz on yedilere deyip yükseliş başlama sinyalleri geldikten sonra alıp orada kısa bir trade yapabilirsiniz. İsterseniz dokuz aylığı gördükten sonra bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi Tire'yi kurtaracak şey dokuz aylığında en azından şurada gördüğümüz altmış sekiz milyon ve üzerinde ya da yetmiş beş milyon ve üzerinde diyelim, daha sağlam olsun. yetmiş beş milyon ve üzerinde bir net kar getirirse evet gidişatın olumlu olduğunu ve yapılabilecek işlemlerin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ama özellikle altmış sekiz milyon ve altında bir Bilanço getirirse, net kar getirirse burada işler biraz e, kötü noktaya doğru gidecektir. Bu ve buna benzer bir hisseyle daha birlikte olalım şimdi. O da Kafein. Şimdi Kafein yazılımda aynı Tire gibi iyi bir bilançoyu bekliyor. İyi bir bilançoya kadar da buralarda demleniyor ve uygun fiyatlara geliyor aslında. Şimdi Kafein'e baktığımızda tepede yirmi yedi liraları gördüğünü, şu anda yirmi liralar mertebesinde olduğunu görüyoruz. Kafeinin bir aşağıki desteği evet mevcut. O da şurada gördüğümüz yirmi liralar desteğidir. yirmi liralara kadar bir geri çekilme mümkün gözüküyor. Bizim de zaten alım yapacağımız veya gün içerisinde alım koyacağımız noktalar yirmi lira beş kuruşlar, yirmi lira on on beş kuruşlar bandında olması gerekiyor ki fitillerle özellikle değdiği noktalarda alabilelim. Şimdi Kafein'e baktığımız zaman güzel bir gidişat olmadığını görüyoruz aynı bilançosu olarak, çünkü bir zarar yazmış. Ve aynı zamanda Kafein maddi olmayan duran varlıkları. Yazılım şirketlerinin en hızlı büyümesini beklediğimiz, yazılım şirketlerini bir adım, iki adım, üç adım öne taşıyacak nokta maddi olmayan duran varlık büyümesidir. Kafein'de bunun geriye doğru gittiğini görüyoruz. Fakat esas faaliyetinde yaptığı işlerde bir zararı olmadığını, yine brüt karında bir zararı olmadığını, yine satışlarında yüzde elli oranında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Bu da bizim için aslında çok kötü bir senaryo içerisinde olmadığımızı göstermiş oluyor. Fakat tabii ki özellikle de bu çeyrekte iyi gelmeyen bilanço, eksi gelen net kar bizi olumsuz noktada etkiliyor. Burada yine yapacağımız şey ya buralarda aynı Tire'de dediğimiz gibi küçük alsatlar, küçük trade'ler yapabiliriz veyahut yapacağımız şey Kafeindeki dokuz aylık bilançonun da iyi olduğunu görmek, ondan sonra al sinyallerle birlikte işleme girmek olacaktır. Bugün sizlerle birlikte dört tane teknikte dip veren, teknikte iyi desteklerine gelen ve yakın zamanda ala geçerken para kazandırabilecek dört tane hisseyi konuşmuş, analiz etmiş olduk. Bu video sonrasında sizler kendi incelemelerinizi yapmalı ve takip listenize bu hisseleri katmalısınız. Sonra uygun veya fırsat olduğu zaman alım veya satım yapmanıza fayda vardır.
Midas'ı keşfetmek için kayıt işlemlerini tamamlamana gerek yok. Canlı veriye ulaşmak ve yatırımların potansiyelini görmek için telefon numaranı girmen yeterli. Şimdi bir Midaslı gibi sevdiğin şirketleri takip listene ekleyebilir, kayıt işlemlerini tamamladığında ise ücretsiz işlem hakkı kazanabilirsin.
On bir.
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.